Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ile nasıl çekilir onu göstereceğim. Telefondan takasa girin ve seçin. İstediğiniz miktarı yazın ve devam edin. Hesabınızı seçin. Sonraki değil. Devam etmek için V P N açmanız gerek. Baştan başlattı. Altta yazan sayıyı aklınızda tutun ve tıklayın. Hesabınızı girin ve devam edin. Mavi olan tıklayın. Herhangi isim yazın ve kaydedin. Şimdi kurduğunuz pası bulun ve yazısına tıklayın. En üstte üç çizgiye tıklayın. Sales'e tıklayın. Bir açın ve yazmanız gereken o sayıyı buraya yazın. Kaydedin. Oyuna geri dönün. Baştan başlatması problem değil. İşlemleri tekrar edin. Para çekme işlemine tıklayın. Ve oldu kontrol etmek için de yeşil olana tıklayın. Buradan bölümüne gidip kontrol edin. Sayfayı yenileyin. İşte bana yirmi dokuz gönderecekler, bu gibi bir bölü iki sayı az gönderebilirler. Bu yüzde yetmişten dolayı böyle bu şekilde. Artık her şey tamam, yedi gün içinde hesaba gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim, hoşça kalın.